Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun. Ee, Punch Club'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir çanta gördük şimdi, ele- elemanın gerçeğe bakamadık da. Yine bize bir görev veriyor. Yürüyerek git. Selam doktor, mutsuz gibisin. Hay, aha Heisenberg. Hı, burnuma suç kokusu geliyor. Evet, nasıl haberdin? Birisi lazerimi çalmış. Hangi insan bir bilim adamını soyacak kadar düşebilir? Polisi aradınız mı? Hangi insan bir bilim adamını soyacak kadar düşebilir ki? Bilmiyorum. Annemin dediğine göre hayvan maskesi takan adamlar varmış. Polisi aradınız mı? Hmm, polisler bodrumda lazer sakladığımı bilmelerini istemiyorum. Mantıklı. Hmm, bütün olanlar, bütün bu olanlar gerçekten şüpheli olmaya başladı. Lazerini bulmaya çalışacağım. Harika olur. Lazerime kavuşmak istiyorum. Heisenberg'ümüz adamımız. Bakayım. Kayıt olma. Benim almaya çalıştığım şeyi alabildim mi ben? Yo, alamadım. Tabii ki de alamadım. Yalnız benim iyi bir çalışmam lazım. Eve gidelim. Bir şeyler gömelim. Enerji yok çünkü. Parayı şeye yatırdık. Yemeğe yatırdık. Yemeğe gidiyoruz. Çalışıyoruz. Sonra tekrar gidiyor. Neyse, bakacağız. Yani tutturamadım o işi. Bir saniye, onu, onu yapmaya çalışırız. Adam mutsuz oluyor. Şey yapıyoruz. Nasıl bir televizyon izletiyoruz. Te- ondan sonra yemek yediriyoruz. Bu sefer şey. Nasıl diyeyim? Çalışmamız lazım. Çalışmak için enerji lazım. Uyuması lazım. Uyuyor. Moral düşüyor. Morali böyle düzeltiyoruz. Para bir türlü denk gelmiyor yani. Bir denk getireceğiz. Dövüşe katılalım diyoruz. Hani bakıyoruz dayanıklılık, çeviklik falan. Pardon, bu yanlış yapmışlar burayı, zaten geçen sefer söylemiştim. Onlar da her Allah'ın günü düşüyor yani. Bir de bu kolay modda. Zor mod yani, siz düşünün. Moral düşük olunca çalışmıyor bu eleman. O yüzden o da sıkıntı. Onu da denk, denk getirmek lazım. Ki şu anda ayvayı yedik. Çalışmazsak para yok. altı liramız var abi. Götür. Yorulmayalım. elli liramızı alalım. Para biriktirmemiz lazım. Acilen bir para biriktirmemiz lazım. Sonra bir dövüşlere katılırız. yüz lira. Bir de çok para olduğu zaman şeyler saldırıyor. Dur. Çok para olduğu zaman bize direkt saldırıyorlar. <coughs> İşte böyle beş tane şey alıyoruz, gidiyoruz. Sonra adam bizi şey yapıyor.
Gene biraz yat-, yatıralım adamımızı. Neyse, Heisenberg'i de görmüş olduk. O Heisenberg'den şey alabiliyoruz. Hani geçici güçlendirme alabiliyoruz. Herhangi bir şeyimizin seviyesini arttırıyoruz bir süreliğine. Bize şey yapıyor yani, bir nevi kimyasal bir şeyler veriyor. Doping veriyor bize. Dopingle tabii bir süre gidebiliyorsun ama senin sağlığa da zarar veriyor mu? Veriyor. Neyse biz çalışmaya devam ki. Oğlum çalışamadım. Spor salonuna gidip çalışamadım bak. Çalışmaktan bak böyle do-, duruyor yani. Hani oynamaya kalktım bak, aa, morali bozuldu. Yaptığı bir işten bir şey anlamıyor şu anda. Neyse iki yüz elli lira falan. Oğlum yapma ya. Enerjimiz var abi. Enerjiyi sonuna, sonuna kadar kullanırım şimdi. iki yüz lira birikirse güzel olur. Oğlum aç değilim lan. yüz elli lira kaldı, eyvah eyvah. Abi otobüsle yürü. Soymasınlar bizi akşam akşam. Önümüzü kesmesinler. elli kuruş ver trek yapmasınlar bize. Bir yatıp uyuyalım. yüz kırk dört. O şeyi alacağım ben abi. Spor aletini alacağım. Tamam. Azıcık moralimiz düzeldi. Etim kalmadı oğlum benim şimdi. Ne yapacağım ben? Uyursak şey yok. Yemeğimiz yok. Çalışmamız lazım abi. Spor yapacağız. Ona da şey lazım. Yani ekonomi simülatör olmuş yani bu zaten. Hem o arada da şey yapmaya çalışıyoruz. Sportif tutmaya çalışıyoruz adamımızı ki hani adam şey kalsın. Dövüşlere bir çıkalım. Dövüşlerde kendimizi gösterelim. Oyunu tamamlamak için spor lazım. Sana spordan çok şu anda şeyle, ekonomisiyle uğraşıyoruz adamın. Hadi oğlum şunu alırsın. Yapma bu oğlum ya. Yapma bu oğlum ya. Markete yürüyerek gideceğiz abi. Şimdi beş lira versen buna beş lira ver. Ya oğlum. Kaçmaya kaçamayız lan biz bundan. Sopa yiyeceğiz gene. Aha. Gel burayı buradan yak.
Buyur buradan yak abi. Ya oğlum beni dövme dövme. Yürü git oğlum, sen manyak mısın ya? Oğlum bak. Ben bu herifi yıkmam lazım. Ama bunlar benden daha güçlü. Ben bu kilidi nasıl açacağım ya? Baksana herif Allah'ıma kavuşturdu beni. Üst düzey tekme atamayız yani, düştü. Gücümüz düştü. Şunu kullanacağım. Daha az hasar alalım. Oğlum bir kaldır şu kolları, kaldır kolları, kaldır kolları. Hani boksa gidiyoruz. O kadar dayak yedin, o kadar şey yaptın. Öğren lan bir şey. Kaldıracaksın kolları, vurmayacak sana. Boksun şeyleri. Kendi savunmayı öğreneceksin. Hadi oğlum düşüreceğiz onu. O parayı yedirmeyeceğim oğlum sana ben. Sana o parayı yedirmeyeceğim ben. Sana o parayı yedirmeyiz inşallah. Hadi oğlum az kaldı. Hadi oğlum. Devrildi. Hadi lan. Oh. Abi çok iyi. Cebinde çok para taşırken dikkatli olmalısın. Market değil oğlum şey. Spor malzemeleri. Şşt buraya gel diyor. Heisenberg bizi çağırıyor. İksirci. Ay, adam, bu adam kocaman ayrıca gözlük takıyor. Bu yüzden zeki de olmalı. Kesin bir sihir var. Yok abi sen bir şeyler satıyorsun ama biz şimdilik almayacağız. Sihir numaraları olan eleman sen misin? Sihir mi? Hayır hayır hayır. Bilim bu. Seni daha iyi, daha, seni daha iyi, sert, hızlı ve güçlü yapacak iksirlerim var. Onları bodrum katında yapıyorum. Sen onları deneyecek kadar ap-, yani cesur duruyorsun. Bizi kobay faresi yapacak. Evet gerçekten öyle. Tabii ki bazı yan etkileri var ancak çok da ciddi şeyler değil. Hem de senin gibi bir cesur elemanı durduracak bir şey de olamaz. Yok abi. Burada da dediğim şeyleri veriyor. Geçici olarak gücünü arttırır. Geçici olarak dayanıklılığını, geçici olarak çevikliğini arttırır. Proper'a gidelim. iki yüz seksen üç liramız var. Ee, biz birazcık daha çevik bir eleman yapacağız. O yüzden bizim çevikliğimiz pardon ayak, koşu dayanıklılık oluyor. He. Lan oğlum ben şeyi almışım.
Neyse. Hadi bunu da alalım. Ben almışım. Ben oyunu oynamadım bayağıdan. Bayağıdan beri. O yüzden unutmuşum şeyini. Ne yaptım ne ettiğimi hatırlamıyorum. Bedava koşturduk yani. Azıcık da şey takalım. Neyse bakayım. Dövüşe kayıt olmayacağız abi. Biz basacağız, eve gideceğiz. Sonra basmaya başlayacağız. Oğlum yolumu kesme. Aha gene sandık bizi çağırıyor. Ne var abi bu sefer? Terk edilmiş depo. Yürüyerek git. Şu an hiç güçlü değiliz bak. Ah şuraya bak. Dur söyleme, soyuldun değil mi? Ben soyulmadım ama birkaç karton kutuyu çalmışlar. Yapanlar hayvan maskesi takıyorlar mıydı? Evet, sen nereden biliyorsun? Senin, senin bu işte bir parmağın mı var yoksa? Hayır hayır, kesinlikle yok. Ama bak bu çantayı buldum ve bak açıklaması çok zor ama bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Hmm, gözüm üzerinde olsa sorun ol- sorun olmaz o zaman. Aha, görünüşe göre bu çanta şehirde olan suçları takip ediyor ve son zamanlarda çok fazla suç gerçekleşiyor. Bu şehrin ihtiyacı olan şey bir kahraman ve o kahraman da benim. Suçluların <laughs> yüzlerini daima dağıtma vakti geldi. Şemsi kılıç zannettim, şemsiyeyi çıkardı. Kara yumruk. Sen artık kara yumruksun, çok havalı. Güzel. Ayrıca suçluları da avlayacağız. Azıcık basalım. Turnuvaya hazırlanalım. Turnuvadan sonrasında milleti dövmeye gideceğiz. Hadi oğlum. Oğlum aç değilsin ya. O kadar değil ya. altı tane şeyimiz var abi. Etimiz var. Her türlü basarız. Azıcık moralimizi düzeltelim. Ondan sonra basmaya devam. Yalnız bu erteleme olayı çok sıkıntı oluyor. Bak harbiden ha, gerçek hayatta da böyle. Bunda da böyle. Erteleye erteleye yani yapacağımız şeyleri şey yapıyoruz. Kaçırıyoruz çoğunlukla. Ama tabii kafa dağıtmaya da ihtiyacı var yani insanın. O da mantıklı. Tamam, düzeldi moral. Azıcık da yemek çakarız, oradan düzelir. Bir tane daha yemeyeceğim çünkü çok fazla yemiş oluyoruz. Aha işte burada ya. Koştur abi.
Koşu bandını almışım ben ya. Ben koşu bandını unuttum, aşağıdaki yeri unuttum. O yüzden kusura bakmayın. Azıcık sonuna kadar basarız burada. Sonra turnuvaya kayıt alacağız. Hayır lan, eve gir. İki dakika baktırmıyor, bir dakika. Bas bas abi, bas abi, bas abi. Yorulana kadar bas. Yaparsın. Helalsin. Helal. Azıcık da mavi basalım. Sonra biz turnuvaya hazırız abi. Güç değil, çevik olacağız abi. Arı gibi uçacağız. Tabi pardon. Gücü de arttırmamız lazım. Bir dahaki sefere halteri alırız. Şimdilik arı gibi uçacağız. O kadar. Dövüş abi, kayıt ol. İki gün sonra. İki gün sonraya kadar var ya, öf diyorum sana. İki günlük yiyeceğim var zaten. Ben biraz beşe çıkar, beşe falan çıkartırım bunu. Eti göm. Birazcık daha koş. Yalnız koşuyu istemiyor artık. Hani şu yeşil toplar siyahlamaya başladı. Hani artık diyor koşudan yoruldum diyor. Bırak diyor, sal diyor. Azıcık da kum torbası. Sonra seni yatıracağız abi. Ben, sen merak etme. Geç yat abi sen. Azıcık dinlen. Sonra seni boksa hazırlayacağız. Yani dövüşe hazırlayacağız seni. Ha, gene acıktı. Yeter. Yeter. Pardon, azıcık daha şeye basalım. Yani dörde çıkarız. beşe çıkartamazsak da dörde çıkartırız dövüşe kadar. Spor salonuna on lira on lira verene kadar evde yapmak daha mantıklı. Ne kaybettik? Çok ufak bir şeyler kaybettik. üçe üç yaptık. Neyse boşver. Sıkıntı olmaz. üçe üç. Dağıtırız. Turnuvaya girer çıkarız. Ondan sonrasında zaten bitirelim şey işi. Her türlü abi. Azıcık da burada koş. dörde çıkar da şey yapalım abi. Hani kavgada azıcık çevik olalım.
Yorulacaksın abi, yorulmadan olmaz yani. Kasları parçalıyoruz. Dövüş yarın. Ama açız. Oğlum benim işe gitmem lazım lan. Para yok. Azıcık ne yapalım? Spora devam. Oradan oradan kasabildiğimiz kadar kasacağız. Yok, hepsini, ikisinden de yoruldu. Yani mecbur işe gideceğiz. Şu parayı alalım. Çık çık çık, dur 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 dur. Dur, öyle bir şey yok. Kendimizi çok hırpalamayalım. Dur. Aha şimdi dövüşe gidiyoruz. Aha dağıtmaya gidiyorum şimdi. Gel bakayım abicim sen. Şimdi çeviklik miydi bu? Çevikliğe baldır. Tekme abi. Artık kickboxçuyuz. Gel bakayım. Oğlum güçlendirdim lan o kadar. Alırız, alırız. Her türlü alırız. Hextor ama birazcık daha güçlü bize göre ama dayanıklılığımız var. Biz birazcık daha dayanıklı, dayanıklıyız. Şunları açacağım. Vur abi. Vur abi ağzına ağzına. Yalnız ben buna tekme tokat gireceğim ya. Üst düzey tekme. Tabii ki de üst düzey tekmeyi iyi ki almışım bak. Aynen öyle abi. Kaçacaksın. Kollarını kaldır abi. Kollarını kaldır. Bitir, bitti zaten. Aa kazandık. Mis gibi tertemiz bak. Mis gibi ne yapacakmışsın abi? Eve gideceksin. Spor aletini alacaksın. Basacaksın. O kadar. Bitti. Pizzacı elemandan da kasabilirdik parayı aslında. Da pizzacı elemanı da çok para vermiyor. otuz lira falan veriyor. otuz lira çabuk geliyor aslında da. Hızlı para kazanmak için mecbur inşaatta çalışıyoruz.
altmış moral. Üf, moralimiz uçtu. Canımız azaldı. Puan değişimi. Güzel. Selam dostum, ben Roy. Dövüş harikaydı. Gerçekten fenaydı. Para kaldırmanın verdiği hazzı bilir misin? Senin dövüşünden iyi para kaldırdım dostum. Ve sana teşekkür etmek istiyorum. Bara gidip bir şey içelim benden. Belki bu dövüşten sonra biraz rahatlasam iyi olur. Olur yani, neden olmasın? Bir dost. Hadi harik-, harikasın dostum, hadi gidelim. iki ya da beş biradan sonra. Aha. Hava ne kadar güzel değil mi? Ne? Aa evet, selam. Sana bir soru soracağım. Kendini yok etmekle ilgili ne biliyorsun? Tyler Durden. Durden. Durden abimiz geldi. Tyler'la tanıştın. İyi birine benziyor. Bence onunla faz-, daha fazla zaman geçirmelisin. Kendini ne yapma? Babamın da söylediği gibi kendimi geliştirmeyi tercih ediyorum. Geliştirme mi? Nasıl? Kaslarını mı şişiriyorsun? Para mı biriktiriyorsun? Büyük bir ev, gösterişli bir araba. En sonunda sahip olduğun bu şeyler sana sahip olacaklar. Biliyorsun değil mi? Dinle bak. Birkaç bira daha içip eve dönmek istiyorum ve benden ne istediğinle ilgili hiçbir fikrim yok. Biliyor musun? Bir dövüşçüye göre oldukça yavaşsın. Birkaç yara izi ister misin? İstemez misin? Yarasız öleceksin demek ha? Hazır olduğunda geri gel. O zaman, o zaman seni bekleyen bir intihar dersi var. Sokak dövüşçüsü. Sokakta beş dövüş kazan. Kolay değil ama başaracağını biliyorum. Tyler abimiz. Var canına bir hamburger mi o? Alayım en iyisi, ne olur ne olmaz. Bir şey yok. Yetenek ağacından bir şeyler geliştik herhalde, geliştirdik herhalde. Aktif yetenek. Tabii ki. Al abi, yeteneğimiz açılsın. Etli koşucu. Bak bunlar çok önemli şeylerde. Kas hafızamız, kas hafızası falan diyor. Dörde çıkartıyor direkt yeteneğimizi. Şunu açtığımız zaman bunlar da açılacak. Neyse. Dövüşe kayıt olalım mı? Oluruz. İki gün sonra ama ben eve, eve gideceğim. Bir şeyler içtik. Eve basıp gidelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir dakika. Daha görüşmek üzere değilmiş. Alo. Hey evlat, son zamanlarda bölgedeki bütün önemli yerleri ziyaret ettin mi? Hmm, bunu neden yapayım ki Frank? Sadece söylüyorum, bazen en tuhaf yerlerde yolumuzu ve amacımızı buluruz. Çok derindi Frank. E işte, eh işine bak evlat. Neyse arkadaşlar, e, güzel özlü bir sözlerle Tyler Durden'dan bir de Frank'le konuştuktan sonra bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.